Evet, şu an fren şalteri ile ilgili bir sorunumuzun çözümünü göstereceğim. Şu anda bu ekranlarınızda eğer bu uyarıyı alıyorsanız pedalların oradaki fren şalteri, görmüş olduğunuz gibi şu küçük switch. Bu switch'in iki görevi var. ABS beynine frene basıldığında sinyal gönderilmesini sağlıyor ve aynı zamanda arka fren lambalarını yakıyor. Şu anda okey diyorum. Uyarımız gitti. Burada kontakların arasında herhangi bir oksitlenme olduğu zaman fren lambaları ile ilgili ABS beynine düzenli sinyal veremiyor ve şu anda bastım. Tekrardan arızayı gösteriyor. Bu durumda kontakların arasını küçük bir çok ince zımpara ile zımparalarsak bu problemden kurtulmuş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu fren şalteri, buna bastığım zaman şu anda bakın elimle fren şalterini kontaklarını oynayabiliyorum. Diğer kısımda bir saniye. Şu anda o kontakların frene bastım. Diğer kontakta temassızlık olduğu için bu uyarıyı verdi tekrardan. Bu iki kontağı oksitlenmeye karşı hafiften zımparalarsak bu uyarıdan kurtulmuş oluyoruz.